Muhabbit'ten herkese merhabalar. Haftalık gündeme hoş geldiniz. altı on üç Mart iki bin yirmi iki haftasında, yani yılın onuncu haftasında kripto para sektöründe neler yaşanmış hep birlikte bir bakalım. Geçtiğimiz haftanın özetine bakarsak, Avrupa Birliği kripto varlıkları devredilebilir menkul kıymetler kategorisine sokarak Rusya'nın yaptırımlardan kaçışını engellemeye çalışmakta. İngiltere Bitcoin A T M'lerini yasa dışı ilan etti ve bununla birlikte mevcut olan A T M'lerin de yakın sürede kaldırılacağını ifade etti. İlk Bitcoin cüzdanlarından biri yıllar sonra aktifleşti. Bored Ape Yacht Club'ın geliştiricisi CryptoPunks ve Meebits'i satın aldığını duyurdu. VanEck, kripto para madenciliği için bir E T F başvurusunda bulunduğunu açıkladı. Rusya, Ukrayna'yı işgal etmesiyle birlikte birçok ülkeden, birlikten veyahut şirketten yaptırımlarla karşı karşıya kaldı ve bu karşı karşıya kaldığı yaptırımlardan kaçınmak için de kripto paralara sığındığı düşünülüyor. Birçok Rus vatandaşının kripto paralara yönelmesiyle birlikte kripto para birimlerinin fiyatlarında bir artış ve özellikle Rus merkezli kripto para borsalarında da bir aktivite yükselmesi olduğu gözlendi. Bu gözlemler sonucunda da birçok yetkili veyahut ülke yaptırımlardan kaçışını engellemek amacıyla kripto paraların kullanımı konusunda birkaç yaptırım olabileceğini öne sürdü. FinCEN de bunlardan birisi. A B D Mali Suçlar Uygulama Ağı FinCEN ve finansal kurumlara kripto paralar konusunda bir uyarıda daha bulundu. Rus vatandaşların özellikle kaçışını sağlamamaları adına. F B I Başkanı da Rusya kripto paraları kullanarak Amerikan yaptırımlarından kolayca sıyrılamayacağını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri'nde uzun süredir beklenen kripto paraları ile ilgili kararname sonunda Devlet Başkanı Joe Biden'ın elinden geçti. Kararnameye baktığımızda sert regülasyonları içermediği ve tüketicinin korunması, finansal istikrar, yasa dışı kullanımlar, küresel finans sektöründe liderlik, finansal katılım ve sorumlu inovasyona odaklandığı gözlenmekte.
Bununla birlikte geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon değerleri açıklandı. Biden yedi virgül dokuz ile son elli yılın en yüksek enflasyonunun sorumlusu olarak Putin'i gösterdi. Geçtiğimiz günlerde en son iki bin on üç yılında kullanılan bir Bitcoin cüzdanı sekiz yıl sonra aktif oldu ve akıllarda bu aktivitenin planlı mı yoksa tesadüf mü olduğu akıllara geldi. Özellikle de Rusya-Ukrayna savaşından sonra. Aktif edilen cüzdanın en son aktivitesinin dört yüz yedi Bitcoin almak olduğu gözlendi. Bununla birlikte on bir yıldır kullanılmamış bir Bitcoin cüzdanı daha aktifleştirildi. Bu cüzdanın da yaklaşık on bir yıl önce dört yüz seksen dokuz B T C aldığı bilinmekte. Güzel haberlerimize devam ediyoruz. Dubai'de kripto para yasası kabul edildi. Birleşik Arap Emirlikleri Başbakanı ve Dubai Emiri Şeyh Muhammed bin Raşid Al Maktum Dubai'nin kripto para yasasını kabul ettiklerini duyurdular. Ancak maalesef ki kötü haberler de geldi benimsenme açısından. İngiltere Bankacılık ve Düzenleme Kurumu kripto para A T M'lerinin kapatılmasını istedi ve A T M'lerin yasa dışı olduğunu öne sürerek mevcut olan A T M'lerin de kısa süre içerisinde toplanacağını ifade etti. Avalanche iki yüz doksan milyon dolarlık fonunu Avalanche Multiverse'ü duyurdu. Bu fonun amacı ise subnetlerin büyümesi ve geliştirilmesi oldu. Teknoloji devi Intel madencilik donanımıyla Bitcoin madenciliği şirketlerini kapısına dizdi. Intel'in madencilik çipinin şu an için Block ve Argo Blockchain dışında Hive Blockchain'in de ilgisini çektiği ve onun da mevzu bahis ürün için sıraya girdiği belirtiliyor. VanEck kripto para madenciliği için E T F başvurusunda bulundu. Ünlü yatırım şirketinin bu başvurusunun ne zaman sonlanacağı veyahut ne zaman bir yanıt bulacağı henüz belli değil. Bored Ape Yacht Club'ün geliştiricisi Yuga Labs, CryptoPunks ve Meebits N F T koleksiyonlarını satın aldığını duyurdu. Bundan sonraki hareketinin ne olacağı herkesce bekleniyor şu anda. Haftalık gündemden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.